Sayın izleyiciler, Osmaniye Sumbas ilçesi Mehmet Mehmetli Beldesi Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı İlvan Şehitoğlu ile röportaj yapacağız.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun muhtarlığınız efendim.
Sağ olun.
Muhtarlarımıza, bu, bu mahalle muhtarlarımıza ilk sorumuz, belediye başkanlarımız ile uyum içerisinde çalışıyor muyuz? Sizlere toplantı yaptı mı seçildikten sonra?
E, uyum içinde çalışıyoruz. Tabii de şu ana kadar da bir toplantı yapmadık.
Yapmadı.
Yapmadık.
Aslında seçildiğinde belediye başkanları muhtarlarla toplantı yapması lazım. Çünkü mahallenin sorunlarını en güzel muhtar biliyor, değil mi efendim?
Tabii. Tabii, tabii.
Halk sorun olduğunda geliyor, direkt mi muhtara müracaat ediyor.
Doğru. Evet.
Efendim, seçimlerde bu mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu?
Şimdi vaatlerimizi yani her türlü sorunlarını halletme vaadinde bulunduk. Ne gibi bir sorunlar varsa birebir <clears throat> vatandaşının yanına giderek, ilgilenerek, evine giderek sorunları varsa birebir, yani bizim yapabileceğimiz bir şey varsa biz yapıyoruz. Bizim yapamayacağımız bir şey varsa belediye başkanına iletiyoruz. Daha değişik yerlere sorunlar varsa daha değişik yerlere de vatandaşla birlikte gitmeyi vaat ettik.
Evet. E, bu sosyal yardımdan e, faydalanması için kaç tane vatandaşımız için e, müracaat ettiniz?
Yani şu ana kadar herhangi bir şey diyen olmadı bize. Yalnız ee, oraya müracaatta bulunması için bizzat kendisi gidip dilekçe vermesi gerekiyormuş vatandaşlarımızın. Önceki şeylerde muhtarlarımız, e, fakirleri burada herhangi bir şeyden sosyal yardımlardan faydalanması için bizzat e, muhtarlarımız belirliyordu. E, şu anda o kanun değiştiği için e, bizzat diyor kendilerine müracaat etmesi lazım, dilekçe vermeleri lazım diyor. Şimdi sosyal güvenlik.
Evet. Efendim, altyapısı yapılmış mı mahallemizin?
Valla şu anda altyapı yok.
Yok, altyapı kanalizasyon yapılmamış.
Alt, altyapı yok.
Kaç yıllık burası belde efendim?
Vallahi doksan, doksan dokuz da evet, doksan dokuzdan beri. bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuz. Evet, belediye başkanı üçüncü dönem seçilmiş herhalde. Bundan önce de bir dönem başkası mı seçildi?
Evet, üç, evet, üçüncü dönem.
Evet. Efendim, e, sokaklarımızın parke taşı bitmiş mi? Eksik olan toprak yollarımız var mı?
Var, halihazırda var ama genel merkezi yerlerde e, para kardeşi bitti.
Ara sokaklarımız duruyor mu efendim?
Yollar yapıldı. Evet, yok ara sokaklar da yapıldı.
Yapıldı.
Yani evet.
Arazi yollarımız mı var sadece?
Yani köy dışındaki yollar var, evet.
Köy dışındaki yollar. O arazi yolları greyder vuracak.
Evet, belediyenin olacak yerler var.
O belediyenin görevi değil, değil mi efendim?
Evet, o da da belediyenin görevi. Şimdi belediyenin o, yani arazi derken yani belediye hudutları içerisinde belediye, evet evet.
Arazi yollarına. Belediye hudutları olan yer içerisinde ise belediye onları halledecek. Onun dışındakileri kaymakamlık, il özel idaresi diye.
Yok. Kaymakamlık, evet.
Evet. Çöplerimiz düzenli toplanıyor mu? Çöp sorunumuz var mı?
Vallahi çöplerimiz düzenli olarak e, haftada iki gün toplanıyor.
Haftada iki gün toplanıyor.
Evet, toplanıyor.
Evet. Mahallemize yap, bu mahalle halkının sizden istediği hizmet var mı efendim?
Ya şimdi hizmet olarak ilk öncelikle vatandaşın bu zamana kadar bana ilettiği bu sokak lambalarıyla ilgili problemlerine biz de onları zaten e, TEDAŞ'a bildirdik.
E, so, e, şey, telefon e, direklerin numaralarını alarak oraya bildirdik.
Evet.
E, daha da gelip de yapmadılar.
Daha gelip bakmadılar. Biz e, TEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne de buradan sesleniyoruz.
Bakmadılar.
E, birçok yerde bu sorunla karşılaşıyoruz. Sokak aydınlatma lambalarının periyodik bakımlarının yapılmasını istiyoruz.
Aynen.
Çünkü vatandaşlarımızın faturalarına sokak aydınlatma vergisi adı altında para ücret toplanıyor.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Bir de dikkat ettiniz mi efendim? Bu elektrik faturalarında e, okuma bedeli alınıyor.
Evet.
Halbuki yani siz oradan bir ücret kazanıyorsunuz. Yani sizin çalıştırdığınız elemanın ücretini neden vatandaşın üstüne yüklüyorsunuz?
Evet. Onda da bir haksızlık var tabii.
Buradan tüketici derneklerini de göreve çağırıyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak.
Evet.
Halkın bir lira da olsa bir liradır değil mi efendim?
Ya tabii.
Burada kaç tane mesela günlük kaç bir yüz yere uğradı, yüz, yüz lira çalışanın belki de maaşı o kadar da değildir.
Evet.
O gene niye TEDAŞ'a, TEDAŞ'a kalıyor veyahut da diğer.
Bir şey kalıyor.
Bir de şunu yapıyorlar.
Evet.
Yeni e, bu dönem yaptılar bunu. Mesela on beş lira kilowatt on beş lira çıktı bana ceyran parası.
Evet.
Onu yazmıyor.
Evet.
İkinci döneme
Aktarıyor.
on lira on beş lira çıktı.
Evet. Evet muhtarım.
Ya on beş lira ceyran parası geliyorsa yirmi otuz lira da diğer öbür şeyler geliyor.
Ücretler geliyor.
Ücretler geliyor, ek ücretler.
Evet. Ee, çevre, e, çevremizde e, sizin gözünüzde yapılması gereken acil hizmet var mı efendim? Yani mahallenizde
Vallahi şimdi mahalle Türkiye e, köy genelinde şu genel şu yollarımızın genişletilmesi. İlk, ilk önceliğimiz yani bu.
istiyoruz.
İlk önceliğimiz şimdi mahalle aralarına çocuk e, parklarının yapılması.
Yok deme, ona gelecektim. Çocuk parkımız, spor kompleksimiz var mı mahallemizde?
E, yok, şu anda yok. Yok, şu anda yok.
Yok. Belediyemizden, belediye başkanımızdan bunu rica ediyoruz.
Yani evet, işte yapılmasını istiyoruz yani belediye başkanıyla birlikte bunları.
Evet. Yani burası da şehir arz ediliyor.
Ya tabii.
Çünkü niye? Burası da bir belde yani. Köylükten çıkmış. Burası belediyelik olmuş.
Evet.
Çocuklar çocukluğunu yaşayabilmesi için çocuk parkı mahallelerde muhtarın göstereceği yerlere yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Değil mi efendim?
Tabii.
Evet muhtarım. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
beş yıllık süreçte inşallah birlikte e, görüşeceğiz. Herhangi bir sorun olursa yayınlayacağız. Yapılan hizmetler de varsa güzel hizmetleri de yayınlayacağız efendim.
Tabii tabii.
Teşekkür ediyorum sizlere.
Ben de size teşekkür ediyorum ayrıca.